Merhaba arkadaşlar. En son GM liderini yenmiştik. Bu bölümde bir hayvanlık yapıp direkt bir sonraki GM'le savaşmayı düşünüyorum. İlk olarak şu abinin kayıp itemini getirmemiz lazım. O yüzden şöyle yardırıyoruz. Poçena beleş XP demek için saçmaladım. Poçena tırmık için beleş XP demek. Çünkü Leech Life saldırımız var. Bugün müdür yardımcısına gittim. Adamdan öğrenci belgesi isteyeceğim. Dilim dolandı, konuşamıyorum. Böyle saçmalıklar oluyor bazen ya. Neyse, burada sonradan kasarız. Şu dedenin de Pokemon'unu kaçırmışlar. Aqua takımından biri. O Whismur. Benimsin. Ya da kara toprağınsın. Adını ne koyalım? An lan. Domuzcuk. Domuz. Aslında Spoink'e domuzcuk koymak lazım da. Bu da domuzcuktur yani. Aqua takımından biriyle savaşıyoruz. Poçenası var. Bize tırmık var. Dağıtırız. Tırmığı sevmeye başladım ya. Başlarda Nincada'yı ezik Pokemon olarak görürdüm de. Bu oyunda sevdim. Kaybol lan. Abinin mallarını aldık. Dede de Pokemon'unu aldı. Şu domuzcuya şey verelim, pot. Lan. Domuzcuyu kasalım ya. Şu trainerlarla savaşmadım bilerek. Çünkü GM'i yenmemiştim. Za. O zigzagonlar.
Adam defansımızı düşürüyor ya. İki kademe düşürdüler. Oha, domuzcuk ölecek. Domuzcuk ölebilir beyler. Adam 8 level oldu ya. Pot kullanalım da. Domuzcuklar ölmesin. Adam halen daha defans düşürme eğiliminde ya. Oğlum bu domuzcuk gidici lan. Budur. Gel. Oha. Tırmık 11 level oluyor. Bu ikili dangalakları yeniyoruz. Şunu alalım. Pot kullanalım. Domuz yağı. Bir de Orhan Beri verelim. Orhan Beri klasikleri. O 2-2 savaş. Domuzcuk 9 level oldu. Güzel. İkimizle nasıl baş edeceksin? Maril. Saat. Saatin sesi tırıt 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 gidiyor. Kappa çeneni lan saat. Pokecenter'a gitmek farz oldu beyler.
Tamam işte itemini getirdik. Sonra adam bizi eve atıyor. Bu bölümde zaten biraz koşar oluyoruz. Daha gemiye atacaklar bizi. Tamam dayı tamam. Şimdi bunun mektubunu götürmemiz lazım. Bize bir mektup falan veriyor. Bir de Pokenav veriyor işte. Pokenav veriyor işte, bunu kullan falan diyor. Patronun telefon açıyoruz falan. Tamam. Kaybol. Şimdi biraz daha ilerlerseniz trainer savaşı olacak. O yüzden ilerlemeyin. Bir Poke Center'a gidin. Bodur'u başa koyalım çünkü ilk Pokemon Torkoal olacak. O meyna ver reis. Ama bak bir de savaşmak istiyor musun diye soruyor kibar kız. Diğer dangalaklar direkt savaşıyor ya. Tackle attık mal gibi. Smog attı. Zehirlenmeyelim. Tamam şimdi bu durmadan curse yapar. Gördüğünüz gibi. Bir kere daha yaparsa yuh. Gördün mü? Böyle işte. Bu dangalak böyle. 13 level olduk. Bir saldırı gelmedi. Oha. Yes. Mudkip çıkaracak şimdi. Tırmığa çarpı 2 vurur. Bodur'a çarpı 2 vurmaz. Domuzcuğu harcar. Kendim savaşacağım. Bite yapan adama saldırırsanız size geri yansıtır. O yüzden vurmuyoruz. Defansını düşürüyoruz. Şimdi vuruyoruz. O yine bite yaptı. Korkuyorum. Vay dengesiz. Ne yapacağım lan ben şimdi? Pot kullanmak en mantıklısı. Lan ne yapıyor lan bu? O yendik. Bodur 14 level oldu. Güzel. Takımın reisi oldu. Eskiden Nil denilen biri vardı. Ah ah ah. Lan çekil sübyan.
Bir iki pot alalım. Şimdi dedeye gideceğiz, dedeye. 10 poke topu alınca bir tane premier bal veriyorlarmış. Tamam, verdi. 4 tane de pot alayım. Domuzcuğu başa koyalım. Şimdi aşağı ormana yardırıyoruz. Şuradaki itemleri de almak lazım ya. Şunu da al. <clears throat> Şuradan da berileri yetiştirmek için bir tane sulama itemi alabiliyorsunuz. Şuradan almadığımız itemleri alarak gidelim. Telio. Domuzcuk gelişir aslında bu savaşta. 10 level oldu domuzcuk. Güzel. İki saldırısı var ya. Gariban. Hep X'li itemler buluyoruz. Sonumuz hayra alamet değil. Şu anda Poketop bulduk. Şimdi dedenin evine gidiyoruz. Dede kovaladıkça kaçan ateş böceği misin oynuyor. Ne oldu lan, engelledim sizi. Şimdi dede bizi gemiye atacak. Bir dedenin atmadığı kalmıştı zaten. Telefon çaldı denizin ortasında. Sanki çalamazmış gibi. Benimki de mantık ya. Dewford şehrine geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada şu abiyle konuştuğumuz zaman bize olta veriyor. Eski olta. Bir de bir abi vardı, bize Silk Scarf veriyordu. Şuydu galiba. Şu muydu? Aynen. Bu da normal türünün atağını mı ne arttırıyordu herhalde. Poke Center'a da bir girelim. Şimdi buranın GM'ine dalardım normalde ama dalamıyorum. Ya bir çekil ya. Ya bu ne ya? Kaybol. Buranın GM'ine dalamıyorum. Yoksa bölüm daha da uzar. Ha, domuz 2'ye vuruyor ha. O 11 oldu. Astonish öğrendi. Domuzcu sevdim. İyi kasılıyor. Ninkada gibi değil.
Şimdi mağaradan flash alacağız. Tam mektubu iletmemiz için yine mağaraya geri dönmemiz lazım. Mağaraya geri dönmemiz için flash kullanmamız lazım. Flash kullanmamız için GM'i yenmemiz lazım. Domuzcuğun pasif yeteneği yani ability'si Soundproof. Sesli saldırılar onu etkilemiyor. Mesela Growl mesela sesli saldırı onu etkilemiyor. Tamam reis. Mağaraya giriyoruz. Şuradaki dayı bize Flash TM'sini veriyor. HM'sini daha doğrusu. Daha sonradan Flash HM'likten kaldırılıyor. Tırmık öğrenebiliyormuş sadece. Yok öğrenmesin, sonra şey yaparız. Şimdi nasıl olsa bunu GM'de kullanamıyoruz. Bu ne ya? O Zubat çıktı. Mağaradan Zubat çıktı beyler. Tek atmayalım. Güzel kıvama geldi. Zubat'ın nick'i ne olsun? Zubat, bat, bat, bat. Normal Batman koyarlar yani bunu. Ama biz Batman koyacağız. Bat. Yani Bat böyle yüzünde tebessüm yok. Hani Bat adam derler ya, Batman. Çünkü yüzü yok yani. Piston aşağı indi. <laughs> Şaka yapıyorum beyler. Bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde neler olacak? GM'le savaşacağız. Ben normalde bölümün sonlarını Poke Center'da bitiririm ya. İki yeni Pokemon yakaladık. Dediğim gibi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Benimle kalın arkadaşlar.